Ortada duruyor, meydanda her şey değil mi? Zaten geçinemiyoruz. Aldığımız yedi bin beş yüz lira aylık. Dört tane nüfus, bir torun okut. Geçinip gidiyoruz işte.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Efendim?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Gezi Bağlan'da yaşıyorum.
Nereye bağlı?
Melikgazi'ye bağlı.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nden?
Tabii, tabii memnunuz.
Hangi faaliyetlerinden memnunsunuz?
Çalışıyor. Hepsinde çalış, faaliyeti çalışıyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Kayseri'deki bütün belediyelerden Allah razı olsun. Hadi işin.
Melikgazi.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nden?
Memnunum.
Ne tür faaliyetlerinden memnunsunuz?
Çok güzel sosyal faaliyetler var. Yani şu anda da vatandaşla iç içe. İletişimler de güzel, mesajlar da güzel yolluyorlar. Bu şekilde. Başka?
Bu kadardı. Teşekkür ederiz.
Ekonomi valla berbat ya. Çok kötü. Ya her gün zam geliyor, ben anlamıyorum yani. Fırsatçı üç harfli marketleri biliyorsunuz zaten. Gerçi onlar olmasa öbürleri daha çok yapacak da. Ekonomi berbat. Her şey e, dolar ve mazota endeksli olduğu için seçim günü nasıl oluyorsa on sekiz lira olan mazot şu an kırk lira. Bu nasıl bir şey? Sizce haklı mıyım, haksız mıyım yani? Ya tarafsızsınız da hani doğru olanın yanında olun yani. Tarafsız olmayın. Ee, ekonomi nasıl düzelir? Şöyle söyleyeyim ben size. Ama bunu yayınlayın ha. Kesinlikle yayınlayın. Yedi köye bir imam. Zaten bunlar banttan okunuyor. Her yerden vaaz. Mesela Devel'den veriliyor, bütün köylere aynı. Kayseri'den veriliyor, bütün ilçelere, mahallelere aynı. Yedi köye bir imam, on köye bir muhtar. Milletvekilleri, e, milletvekilliği bir meslek değildir. Doğru mu? Bunu yapabilmek için hani bir tecrübeye gerek yok. Oraya gücü olan gidiyor, orada kazanıyor bir şekilde. Milletvekillerine tamamen maaş verilmemelidir. Bir de emeklilerine veriliyor ayrıyeten. Onun zaten sen vekilsin, savunmak zorundasın, bir de emekli oluyorsun. Yani yıllar boyu ölene kadar şu an altmış dokuz bin lira emekli milletvekili aylığı. Adam emekli olmuş, tekrardan milletvekilliğine konmuş, tekrar vekil olmuş. Oradan alıyor, oradan alıyor iki yüz bin. E ben burada ya garip, benim babam emekli bak, yedi bin beş yüz lira maaş alıyor. Adam yani çok zoruna gitti, ağlayacaktı. Çünkü zam bekliyor. Sonuçta yedi bin beş yüz lira maaş, altı bin lira kira. Sen diyeceksin ki daha ucuz eve git. Ucuz ev yok ki. Ev yok. Kayseri'de ev yok şu an. Devletin bu işe de bir an önce çözüm bulması gerekiyor. Bir an önce evleri çoğaltması gerekiyor. Yani ev olmadığı için, rağbet çok olduğu için kiralar e, vatan haini, daha da aramamıza gerek yok. E, esnaflarımız, vatan haini, bak ben bunu ciddi söylüyorum. Ev sahiplerimiz, bunlar vatan haini. Yani çünkü vatan haini nedir? Kendi halkını e, çaresizliğe itiyorsun sen. Yani çıkıp da silahla öldürmene gerek yok. Hani demek istediğim e, ülkemiz düzelmez. Elhamdülillah Müslümanız diyorlar lafa gelince ama yani Hristiyanın bile yapamayacağı şeyleri yapıyorlar.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan.
Memnun musunuz Kocasinan Belediye Başkanı'ndan?
Değilim.
Ne, neden?
Şimdi e, ben o konuya geleceğim. Benim ihtiyacım yok. Çok şükür elhamdülillah. İşim gücüm yerinde. Ee, Şimdi hani sosyal yardım yapılıyor ya. Benim etrafımda yardıma muhtaç çok insan var. Başvuru yapmalarına rağmen hani ben söyledim gidin yapın. Sonuçta belediye <clears throat> üstlenmek zorunda, yani sizi bir şekilde yani bu çaresizlikten kurtarmak zorunda dedim. Ee, başvuru yapılmasına rağmen hiçbir şey red gelmiş birçoğuna. E, bildiğim kadarıyla evi olana, arabası olan birçok arkadaşım var ha, bunu alıyorlar. Utanmadan. Yüzlerine tükürdüm yine de alıyorlar. E, adamların evi var, fabrikaları var, arabaları var. Bu adamlar sosyal yardım alıyor Kocasinan Belediyesi'nden. Melikgazi'den de aynı şekilde. Ama ne hikmetse yani simite, çay, simit ve çay parası bulamayan insanlara red geliyor. Ben nasıl memnun olabilirim ki? Ben yani kendimi hiçbir zaman düşünmedim. Her zaman karşımdakini düşündüm. Yani Müslüman bunu yapmalı. Sadece gemisini kurtaran kaptan değil. Önce etrafındakilere bir bak, çaresizliğe bir hani olabiliyorsan çare olmaya çalış. Olamıyorsan da bir şekilde bir mücadele ver. Ya ben bunun mücadelesini vermeye çalışıyorum ama ne hikmetse gözü aç. Karnı tok insanlar. Ya bunun bile ya bitirdi ya.
Teşekkür ederiz.
Anlatabiliyor muyum?
Düşünecek bir şey yok. İnanılmaz zamlar var. Tabii bu beklenen son gidişat. Yani başka türlü olmazdı zaten. Başka ne söyleyeyim?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Biz Kayseri'de yaşamıyoruz. Ee, Buraya yazın birkaç haftalığına geliyoruz.
Nasıl buldunuz Kayseri'yi?
Kayseri'yi betonlaşmış buldum. Her yer beton. İnşaat sektörü sanırım inanılmaz hızlı ilerliyor. Tarihi binalar, eski binaları çok seviyoruz ama betonlaşma çok fazla.
Teşekkür ederiz. Biz ne düşünüyorsunuz?
Valla ekonomi hiç umduğumuzdan çok kötüye gidiyor. Bir vatandaş olaraktan hiç iyi değil yani. Her şey pahalı. Gitgide pahalaşıyor. Sonu nereye varacak bilmiyorum.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Biz mi? E, merkezde, Melikgazi'de.
Memnun musunuz Melikgazi Belediye Başkanı'ndan?
Belediye olarak memnun olabiliriz ama her şey çok pahalı.
Belediyeden neler görmek isterdiniz?
Belediyeden ya da hizmetler güzel ama pahalı yani. Bize pahalı olarak dönüyor.
Peki, teşekkür ederiz. Biz Evet.
Yol ücretleri çok pahalı. Onu söyleyeyim ben. Çok pahalılaştı. Ekmek falan çok pahalılaştı. Ne adım almak istediğini alamıyorsun. Yani sen ne çocukların için yani. Biz neyse bir yerde körlüyoruz kendimizi ama yani.
Teşekkür ederiz.
Hiç olumlu değil. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Her şeye yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yüz, yüzde iki yüz zam geliyor. Maaşlar yüzde kırkı geçmiyor. Yani alım gücümüz düştü. Burada önemli olan meblağlar değil, insanların alım gücünün önemli olması. Asgari ücretin on beş bin lira olması bile şu an bir şey ifade etmez. Çünkü asgari ücrete verilen yüzde kırk zam, ürünlere gelen zam yüzde elli, yüzde seksen, yüzde yüz.
Yani hiç iyiye gitmiyor. Ben düzeleceğini de düşünmüyorum açıkçası.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas'ta.
Memnun musunuz Talas Belediye Başkanı'ndan?
Valla şöyle söyleyeyim, çok Talas'ta da işimiz olmuyor. Sabah çıkıyoruz, işimize geliyoruz, akşam eve dönüyoruz ama parkı şudur budur. İyi yani, en azından paraşüt alanı, orada yapılan etkinlikler. İyi, Talas'tan memnunuz yani açıkçası.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Ekim, Ekim hakkında mı? Abi ona hiç hiç gerek yok. Aynı bildiğiniz gibi. Zor zor şartlarda yaşayık, yaşıyorlar. Şeye göre değişiyor yani. Zor bir ekmek gene şey olmuş öyle yedi lira, on lira, beş lira. Ne bileyim ben. Bu yıllarca he- herkes biliyor diyor. Zor yani.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de P- Pınarbaşı Pazarören. Burada, burada yaşıyorum.
Memnun musunuz?
Hayattan memnunum ama işte e,
Belediyeden memnun musunuz Pınarbaşı Belediyesi'nden?
normal her, her yere herkes görevini yapıyor. Bilmem ne diyor. Ama <laughs> hadi sağ olun.
Teşekkür ederim. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum, ortada her şey. Yorum hiç, hiç yorum yapamayacağım.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas.
Memnun musunuz Talas Belediyesi'nden?
Evet, Talas Belediyesi iyi. Talas da iyi.
Ne tür faaliyetler görmek isterdiniz belediyeden?
Bilmiyorum ne diyeyim ya. Ne faaliyeti görebiliriz ki, her taraf apartman zaten.
Park, bahçe.
Evet, park, bahçe, bahçe başka da bir şey yok zaten. Ne yapabiliriz ki?
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür
Bir de ulaşım bir şey biraz ucuzlasa daha iyi olur.
Peki.
O çok pahalı.
Teşekkür ederiz. Biz
Sıfır ya bence. Ben şu anda Kayseri'de esnafım da. Bence hiç iyi değil. Yani batık yani, kimse ne gelen var ne giden. Yani son durum e, önceki beş lirayla şu anki yüz liranın değeri aynı. Öyle diyeyim.
Kayseri'de mi yaşıyorsunuz?
Kayseri.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nden?
Melik Gazi Belediyesi'nden memnun değiliz.
Hı hı. Ne tür faaliyetler görmek isterdiniz belediyeden?
Ne tür faaliyeti? Hiçbir şey görmedik yani. Seçimlere diyorlardı biz şunu yapacağız, bunu yapacağız. Hiçbir şey de görmedik yani. Şu anda Tokyo'da oturuyorum ben zaten. Tokyo'da oturdum. Bilmiyorum dediler e, çocuk parklarıymış falan. Hiçbirini görmedik yani. Yollar desen aynı zaten. Hiç düzen yok eskisi gibi.
Peki, teşekkür ederiz.